Selam arkadaşlar. Ben bugün bir börekçiden poğaça aldım. Onun videolarını çekeceğim sizlere bugün. Arkadaşlar bu gördükleriniz börekçi poğaçaları oluyor. Börekçi poğaçaları oluyor bunlar. Ben küçüklüğümden beri bu poğaçaları çok severim arkadaşlar. Bunlar çok lezzetli ve de güzel görünüyor arkadaşlar. Çok lezzetli. Şimdi tadına bakacağım bunların ben arkadaşlar. Şimdi poğaçaların tatlarına bakacağım arkadaşlar. Tadına bakacağım. Tadı çok güzel ve de lezzetli arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Bu poğaçalardan yemenizi tavsiye ederim ben. Videomu beğenirseniz like atın, beğenmezseniz dislike atın. İyi günler arkadaşlar.